ruhsar da amma sinirli son günlerde. Onu kızdıracak ne yaptın ki? Bil bakalım neden sinirliyim acaba Masar Bey? Ruhsar, geldin demek. Ben senin için kaç milyon ışık yılından geliyorum biliyor musun? Biliyorum, yani bir biliyorum. Vay be, epey vardır değil mi? Herhalde yani. O kadar yolu annenle kız kardeşin için değil, seni görmek için geliyorum. Aa, sağ ol bir tanem. Yani sağ olamasın da ruhuna sağlık diyebilirim. Sevgilim... Tuh. Kanka, iyi misin? He? İyiyim kanka, iyiyim! Ayy, kulaklarım Biri beni galiba! <laughs> hayatım! Hayatım, hani bana yardım edecektin? Ne <laughs> yapacaktım? <laughs> ya şu saat kampanyası için bana yardım edecektin ya! Hı, hemen kocacığım! Harika! Sen bir harikasın! <gülüyor> <gülüyor> sen var ya sen, bir tanesin! Kim bir tane kanka? Kim mi? Herkes bir, bir tane kanka, hangimizden iki tane var ki, öyle değil mi? Kanka sen ufak ufak tırlıyorsun galiba. Niye kendi kendine konuşuyorsun? Ha evet, ben doğru ben kendi kendime konuşuyordum tabi. Ama öylesine işte boş boş konuşuyordum. Yani önemli bir şeyden bahsetmedim. Eğer şu saat kampanyasını zamanında bitiremezsen Önder Bey'le de öyle boş boş konuşursun artık canım. Ay kulaklarım çınladı, <laughs> ne çınladı bak! Benim benim gitmem lazım, ya. öbür tarafta biraz ekstralarım var. Bana kızmıyorsun değil mi? Bana bak Kursal, öbür tarafta Clark Gable, James Dean, Rock Hudson bunlarla falan buluşmuyorsun değil mi? Hiç buluşmuyorum kocacığım. Onlar senin evli olduğumu bildikleri için bana yenge diyorlar. Ne? Aa verim onlara. Biliyorlar tabii. Tersim pisdir. Yani kafamı bozmasınlar, adamı Sümerbank basması gibi cak diye ikiye ayırıyorum. Ee, kafayı kodum mu, oturturum ha. <laughs> Hay Allah. Cep telefonum burada olacağını belimde duruyor. Ben <laughs> öyle konuşuyorum. Eee evet nerede kalmıştık? Heh. Heh. Peki canım hadi görüşürüz öptüm seni. Bay bay. Bay. Şelale Hanım sizde mazi zeytinyağı şirketinin telefonu var mı? Dur olacaktı bir saniye. Söylüyorum. Eee dur. 985 24 63 beş hmm. Alo. Mazi Zeytinyağı mı? Ee, özür dilerim, özür dilerim. Allah Allah, yanlış mı çevirdim numarayı acaba? Aa pardon, ben size yanlışlıkla Mazhar Bey'in ev telefonunu vermişim. Ne? Mazhar'ın ev telefonu mu? Ne olmuş? Bunda bu kadar şaşıracak ne var oğlum? Oğlum evinden bir kızla konuştum. Evinde resmen bir kız var. Kız mı? He, ee, Firdevs'tir. Ama Firdevs'le annem evden çıkmışlardı, bir daha niye geri dönsünler ki? Firdevs'in sesini tanırım oğlum, bu başkasıydı bence seni gidi seni. Vay evde kız ha. Ee... Hadi be, hadi be. Bu salak numaraları yanlış ee... çevirmiştir. İlk ee... ee? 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 ee, yol abim Mahsan abimden. Evet abi. Mahsan evet, abi ne diyeyim çay, ya al. Şişe, al. Ya, bir çay şey. ben de olsun. Ya, var, ya. Ben karıştırmam. <laughs> Kim bunlar? Kim bunlar Masar? Ee, hey bunlar! Kimsiniz siz? Şey... Biz... Onlar pansiyoner! Ya? Pansiyoner mi? Öf. Hangi gazete veriyor bunları be? Salak! Ee, i̇yi ama Hı? benim evimde ne işi var bunların? Masar haklı Menkıbe teyze! Yani benim evim dururken burada ne işleri var? Saçmalama! Onlar artık burada kalacak. Ya hiç olmazsa bir kısmı da bende kalsa. Bunların bir işler çevirdiğini anlamıştım zaten. Kulakların boş yere çınlamaz benim. Anne, anne. Bana şu durumu açıklar mısın lütfen? Evladım artık İstanbul'da geçinmek zor. Hı? E ben de düşündüm, taşındım. Ekonomimize biraz katkısı olsun diye evime pansiyoner aldım. Fena ettim yani? Anne böyle şey olur mu hiç ya? Sen merak etme benim minik kuşum. Kızlar seni hiç rahatsız etmezler. Sen de onları etmezsin tabi, Herkes odasına kapanır, çeker kapısını. İşte bu kadar. Zaten öğrenci bunlar abi, bütün gel. gün ders çalışacaklar. Hı. Hı. Ders çalışacaklarmış. Bu hayvan rahat bırakır mı onları? Anne değil, menkıbe manukyan. Hadi gel, gel de tanışalım. Anne, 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 Allah ın. Evet, size tanıştırayım Hale, Lale ve işte yakışıklı oğlum <laughs> Mini Kuşu Masar. <laughs> tanıştığımıza çok memnun oldum. Ben de çok memnun Neyse tanışmamıza devam ederiz olursun sonra. Ne olursun oğlum? Bana bak bunları evimden hemen gönderiyorsun. Bana bak bunları evimden hemen gönderiyorsun anne. Ha dünyada olmaz. Bizim aile öleceğini bilse verdiği sözden dönmez. Yani soyumuz ta dördüncü Mahmud'a dayanıyor. E yok yok ikinci Mahmut'tu galiba. Yani her neyse yani asaletimize yakışmaz bu. <laughs> i̇kinci Mahmud'muş. Senin soyun olsa olsa taş devrindeki mamutlara dayanıyordur! Fosil kadın! Annem haklı abi! Hem biz kirayı peşin alıp harcadık bile! Ama gitmeleri gerek! Gerek dedim ya! Oğlum manyak mısın lan? Böyle bir şeye hayır denir mi? Ah bu melek gibi anne benim annem olacaktık! Ee şey... ...biz sorun yaratıyorsak gidebiliriz! Cık, aslında sınav zamanı evde zor bulunur ama... ...rahatsızlık verdiysek gidelim! Aa! Dünyada bırakmam. Olur mu canım? Hem bu benim prensiplerime de aykırı. Burada kalacaksınız o kadar. Aa, bu kadın benim burada olduğumu biliyor da mı yapıyor nedir? Eh, eh, neyse hadi artık biz gidelim. Bak Masar. Eğer bu kızları gönderirsen şunu bil ki seni ömrümün sonuna kadar affetmem. Ben de kızları göndermezsen affetmem. Hiç affetmem. Ama anne önce bana bir sorsaydın yani. Tamam mini kuşum tamam. Bir dahaki sefere sana da sorarım. Söz. Hadi anne gidelim artık. Kanka sizi eve bırakır değil mi kanka? He? Ha tabii tabii ama isterseniz arabanın anahtarını vereyim, siz kendi kendinizi bırakın. Aa! aa! Şaka yapıyorsunuz değil mi Müfit Bey? Size hiç yakıştıramadım. Ya, canım şaka yapıyor tabii, hadi kanka güle güle hadi. Güle güle. İyi, güle iyi güle akşamlar güle. adım. Bay bay. İyi akşam, bay bay. Bay bay. Hadi Firdevs biz de gidelim artık. Hadi güle güle oturun bakalım canım. Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. güle güle. Bay bay. Hadi bakalım. Hayırlı olsun hadi canım. Hadi. Güle güle. Güle güle anneciğim güle güle. Oh. ...Masar. Efendim? Bu iş fazla uzadı ama. Sepetle şunları. Ama hayatım nasıl sepetleyebilirim ki? Annemin ne dediğini duydun. Burası onun evi. Ne isterse onu yapar. Bana ne? Sen de o zaman bu evden taşın. Ah, çok güzel. Bravo valla. Saçma valla aşkına ruhsar. Bu evin her tarafında sen yok musun? Hatıralarımız yok mu? Hatıralar var ama artık ben yokum. Ruhsar dur. E, e, bir şey mi dediniz? Ha? Yok. <laughs> demek siz Türk Bilim Edebiyatı'nda okuyorsunuz. Hayır, hali orada okuyor. Aa, öyle tabii doğru. siz biyoloji okuyorsunuz. Hayır, ben fizik okuyorum. Yani neticede ikiniz de öğrencisiniz, onu demeye getiriyorum. Okumak gibisi yok vallahi. Ben fiziği çok severim Öyle mi? Evet. Türk Edebiyatı'na da çok büyük ilgi duyarım aslında. Aa, ben en çok Divan Edebiyatı'nı severim. Nefi, Nedim, Nabi, Şeyh Galip en sevdiğim şairlerdir. Ya siz hangilerini seversiniz? Ben de onlardan karışık severim, bayılırım bile, ortaya da bir salata. Ben zili de çok severim, hatta gider kapıyı açarım bile. Şimdi dikkat edin çok enteresandır, ben zil çalınca gider kapıyı açarım bizden. Ya kanka nedir bu başıma gelenler ya? Bir insanın evine bir ayda iki kere su basar mı? Hadi ya, Allah Allah! Duydun herhalde kokuyu... Dışarıda yağmur falan yok da nasıl su bastıysa o evi sorma ya. Bu sefer de musluğu açık unutmuşum Evin her yanı hıcık hıcık su. Ben de en iyisi gidip kankamda kalayım dedim. Merhaba kızlar. Merhaba. Ay, geçmiş olsun. Sağ ol. Müfitçiğim, Müfitçiğim evde kalacak hiç yerim yok. Bir tek banyo küveti var. O da olmaz. Ee, olsun olsun. Ben banyo küvetinde bile yatarım. Ya, aa, şimdi aklıma geldi. Banyo küvetim çatlak olduğu için dün akşam kömürlüğe indirdim. İstersen bir battaniye vereyim, git orada yat. Nasıl? Beni gönderiyor musun yani? Evet küçük müfit. Ya tamam. Ya, sadece Tubas'a gelmeyecektim ama yani bir de üstüne üstlük sırf bizim mahallenin orada 11 nokta kişi şiddetinde bir deprem olmaz mı? Ya. Ya. O zaman ben Kızılay'a söylerim sana çadır gönderir. Hadi Müfit'cim güle güle hadi. Ama kanka. Hadi kankacığım sen yılansın yılan. Nasıl olsa tıslaya tıslaya kendine bir delik bulursun. Ama hadi bu senin yaptığın insan haklarına aykırı. İnsan haklarını, haklarını torunların bile göremez. Hadi güle güle. Bir de evde, evde yangın çıkmıştı. <laughs> Yalan söylüyor. Ee, <işte, yansıyor. gülüyor> sağlık utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet çeken yana Ruhuna sağlık Bu saçın ölmemiş